Hadi bir e, tanıtın kendinizi.
Ben Bilal, kanalın sahibiyim, yöneticisiyim. yirmi iki abonem var. Lütfen abone olun, ağlayacağım.
Evet arkadaşlar, ben de Zeynep Bilal'in arkadaşıyım.
Ben de Nansu Bilal'in arkadaşıyım.
İ- İkisinin de kanalı, Nasu'nun bir tane kanalı.
Cici Bici ben Cici Bici Kent diye bir kanalı var.
Ama benim yani şey benim videolarım silindi.
Tamam.
Zeynep senin var mıydı?
Yok, yapacağım ama.
Bugün ortada sıçan çekeceğiz.
Ben de yapacağım.
Hadi gelin.
Topu alalım.
Gelin.
Arkadaşlar ben vurucuyum.
Tamam.
Ortadayım.
Vurucuyum. Vurucuyum, verin lan.
Ortadayım.
Ben şuradan
Vurucuyum.
Biraz evet.
çekeyim. Tamam.
Can tutmak var. Bana ne bana ne yapmak yok. Evet.
Popodan vurdum he.
<laughs>
Biraz poponu sallasam yok.
Bilal.
Pardon pardon.
Neyse hadi. Sen vuruldun mu Nasu?
Evet. Elime ateş, kalbim güneş.
Tamam. Ben de dış ses.
Arkadaşlar.
Dış ses.
<laughs> Allah.
Arkadaşlar bakmayın.
Nazusu gelme biraz, git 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 tamam.
Bakmayın.
Elime ateş, kalbim güneş.
Kaç tur? Bilal kaç tur çekeceğiz?
He?
Kaç tur oynayacağız?
Vallahi bir on tur oynayırız.
Tamam.
Tamam. Elime ayağım ateş, kalbim güneş.
Hayır olmadı. İlk önce şey yok.
Evet arkadaşlar, bir canım kaldı.
Hadi Nasu at bakalım.
Elime ayağım.
Allah.
Evet.
Vuruldum, vuruldum.
Bu son tur.
Huu.
Bu son. Eğer bunda da vurulursam gidiyorum.
Evet. Hadi bakalım. Dın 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 dın.
Ama sert atmayın bak. Aşağı koş.
Zeynep vurursa bitti.
Dön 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 dön.
Hadi biraz geç. Bilal.
Şansıma.
Hadi bakalım.
Tabii YouTube kanalı olunca heyecanlanır.
<laughs> Pardon. Parmağım göründü. Hı, tamam.
Bilal heyecandan hiç vurul.
Aa, Bilal ortaya geçmiş. Ben farkında değilim.
Arkadaşlar koşu zaman.
Aa, durun durun, top kaçtı arkadaşlar. Dikkat, araba geliyor.
Evet arkadaşlar, servis geliyordu.
Arkadaşlar.
<coughs>
Arkadaşlar Zeynep sabah
Vuruldu.
Evet.
<laughs>
Zeynep öğlen koşusuna çıktı maşallah. Ben biraz iyi geçti.
Az önce Laps World ve kafa topu çektik arkadaşlar.
Hadi Nazlı ortaya geç. Network de çektik, onu söylemeyi unutma.
Hı hı. Hemen Bilal'in yüzüne zoom yapalım.
Nazlı ortaya ama Bilal biraz geç. Geç Nazlı ortaya.
Ben mi ortadayım yine ya? Yeter ya.
<laughs> Tamam, şuradan çekeyim ben.
Çık.
Çık.
Göremiyor olabilirsiniz belki. Onun için özür dileriz. Güneş var çünkü.
Oğlum.
Ya.
Hadi bakalım, Zeynep ortaya geçti. Ben hakem gibi konuşacağım şimdi burada.
Ve sonlu mücadele başlıyor.
Nasıl burada?
Söyle.
Ya.
Direkten döndü.
Hadi bakalım.
Hayır ondan.
Allah, vuruldu Zeynep.
Hayır
E,
Nazlı top
vurulmadı.
değdin topa.
gitti.
Hayır.
Arkadaşlar sizce vuruldu mu vurulmadı mı?
Hayır ben geç.
Vuruldu mu vurulmadı mı?
Evet Nazlı al.
Hadi. Sektirmek yok.
Evet arkadaşlar şimdi vuruldum. Gel.
Ya he.
Ha, Bilal ortada.
Hayır. Elim ayağım ateş, kalbim güneş.
Bilal çıkmıyor.
Elim ayağım ateş, kalbim güneş. Ölürüm gider kalbim güneş. Elim ayağım ateş, kalbim.
Aa!
Ben formuyum. Kalbim güneş. Elim ayağım ateş, kalbim.
Bu kaçıncı tur?
İki. Yok bir bir.
Ne biri? Kaç kere birileri geçti. Tamam bu e, beşinci tur falan herhalde.
Arkadaşlar merhaba. İyiydi ya.
Herhalde beşinci tur falan, tam beş tur daha oynayalım bitsin. Aa, top kaçıyor. Top kaçıyor.
Zor attım topu.
Top geçiyor. Top top. <laughs>
Ya Bilal halayımı çekiyor topu.
Arkadaşlar top kaçtı.
Bir dakika beni gösterme.
<laughs> Niye? Hadi bakalım.
Selamünaleyküm.
Bilal atıyor. Vuramadı.
Ne oldu, su çıkmıyor. Ve
Ne güzel ağaçlar. <laughs>
Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar video bu kadar. Haberiniz olsun. Ee, Bilal videoyu kapat.
Arkadaşlar bay bay.
Dur dur dur.
Ben...
Kanala abone olmayı unutmayın. Like atın.
Evet like.
Yorumlara da istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Hadi bay bay yapın.
bu da biraz kısa oldu ama görüşürüz.
Bay bay.